Efeden kanalına hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlerle babamla birlikte Dacia Citroen'e nasıl paçalık takarsınız onu göstereceğiz. O zaman hadi geçelim.
Herkese merhabalar. Efeden kanalına hoş geldiniz. Neden Lada ile başladık? Neden Dacia Sandero'nun yanındayız? Birazdan göreceğiz. Bugün Dacia Sandero Stepway aracımıza tozluk paçalık montajı yapacağız. Ee, farklı bir markayı gösterdim. Çünkü benim on yıl önce kullandığım araba bir Lada'ydı. Ondan e, on yıl önce de yine Lada kullanıyordum. Ee, hem o günleri bugünlere taşıyalım, hem e, anılarımızı tekrar bir güncelleyelim istedim. Hem de e, Lada parçasını e, Dacia'ya Dacia'ya uyarlayacağız. E, sebebi Lada, Lada Niva'dan alacağız parçaları, e, tozluk parçalarını. Lada Niva sonuçta bir S U V araç olduğu için bizim Sandero Stepway'imiz de bir S U V araç. E, parçalar uyumlu olacaktır. Ayrıca e, hem ekonomik olacak, hem e, Niva olduğundan, Lada Niva olduğundan parça daha dayanıklı ve sağlam bir malzeme olacaktır. Şimdi önce parça tanıtımına, daha sonra montaja geçeceğiz. Evet, şu an Boncuk gelen kargomuzda güvenlik kontrolü yapıyor. Boncuk kontrol tamamsa kutu açılımına başlayalım. Orijinal Lada fabrikasyon yedek parça. Şimdi kutu açılımını yapacağız. Bakalım içinden neler çıkacak. Kutumuzu açıyoruz. Kargodan yeni geldi. Bu kargoyu bize Türkiye'deki en büyük Lada yedek parça satıcısı olan ve benim çok çok eski ve çok değerli dostum Sayın Mümin Çelik gönderdi. Lada ile ilgili tüm parçalarınızı, biraz reklam oluyor ama güvenli alabilirsiniz gerçekten. Mümin Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Kuzu, seni biraz aşağı alıyorum ben. Bakalım neler çıkacak. Mümin Bey yine küçük hediyelerle <laughs> bizi sevindirdi. Yağ kartları göndermiş bize. Çok teşekkürler tekrar. Montaj klipsleri istemiştim birkaç tane. Sağ olsun bir avuç göndermiş ondan da. Evet, parçalarımıza ulaştık. Şimdi İki adet Lada Niva ön tozluk paçalık parçaları. Şöyle bakalım. Bu arada kutuyu açtığım zaman mis gibi <laughs> kauçuk kokusu geliyor. Yeni otolastiği aldığınız gibi kokuyor. Parçalar pırıl pırıl temizlenmiş. Gördüğünüz Lada Niva arka tozluk ve paçalık parçası. Gerçekten kalın ve sağlam bir malzeme. Ağırlığı var ve yine poşet içerisinde tüm montaj parçaları burada. Şimdi bu parçaları Dacia Stepway'e uygulayacağız. Uygun açılarla montajını yapacağım. Birazdan montaja geçiyoruz. Paçalık montajıyla başlayacağız. Dar yerlerde çalışmak için bu ucu kıvrılabilen tornavidadan, cırcırtlı tornavidadan faydalanacağız. Paslıya sıkışan yer varsa V D kırkımız hazır. Anahtar ve pensemiz hazır. Arka paçalığımız burada. Aracımızla aynen gayet uyumlu vaziyette. Sağlam, ağır bir parça. Bu şekilde montajlayacağız. Montajlarken hazır buradaki vidadan faydalanacağız. Aracın kendi vidasından. Hemen karşısına sacla destekleyip bir tane montaj yeri açacağız, o kadar. Başka da bir yeri delmemize gerek yok. Şimdi montaja başlayalım. Gördüğünüz gibi alt vidamızı çıkarttık. Şimdi montaja başlıyoruz. Montajın daha sağlam olması için bu puntolu olan montaj metalinden e, somunu çıkarttım. Çekiç ve tornavida yardımıyla. Şimdi bunu kullanıp montaja geçiyoruz. Montaj parçamızı hazırladık. Bir tarafı vida için, bir taraf somun için. Aradaki boşluğu kapatmak için bir adet somun ekliyoruz. Şimdi montaj yerine doğru gidiyoruz. Evet, arka tozluk, çamurluk, paçalık montajımızı bitirdik. Görmeniz için tam hizasını gösteriyorum. Evet, tam tekerlekleri kapatacağı şekilde. Arada üçgen gibi bir boşluk var. Onu zaten e, en son çıkan Lada Bronco modelinde olduğu gibi yaptık. Ön taraf. Aynen montaj parçalarını kullandık. Zaten bu tampona takılan plastik parçanın vidasıydı. Biz sadece bir tane somunlu hazır perçinlenmiş e, cıvata için bir tane delik açtık buraya. Esneme olmaması için de biraz daha yakından çekiyorum. Önden ve arkadan ikişer cıvatayla montajını yaptık. Şimdi sol tekerleğe geçiyoruz. Stop farının arkasında kirlenmiş olduğunu gördük. Şimdi onu da temizleyelim açmışken.
Temizliği seviyoruz. Arabamızı temizlemeyi seviyoruz. Ya bu arada arabanın üstü kirli çünkü şey tozlu bir yağmur yağdı. Ondan dolayı, yoksa hiç bu şekilde bırakmıyoruz aracımızda. Yani stop lambasının arkasına kadar temizleyen insanlar <laughs> arabasını bu şekilde bırakmaz. Evet, elimizin yettiği yere kadar tertemiz yaptık. Şimdi paçalık montajına devam edebiliriz. Aslında tabii konumuz Dacia Sandero Stepway'e paçalık montajıydı ama hazır sökmüşken stop farı nasıl sökülür onu da göstermiş olalım. Romanya malı stoplarımız. Şurada görmüş olduğunuz soketi takacağız önce. Burada montaj yerlerini görüyorsunuz. Şu beyaz parçaya geçecek. Burada içeri girecek olan pimleri var. Gene bir de bu tarafta pim var. Şurada görüyorsunuz. Üçünü yerine oturtuyoruz. Daha sonra arka taraftan şu ortada görmüş olduğunuz metal civatası var. Onu arka taraftan sıkacağız. Yani yerine oturttuk. Şu görmüş olduğunuz tek parça zaten bir tane plastik civatası var. Şimdi onu arkadan şu karşıda görmüş olduğunuz, hemen yukarı kaldırıyorum. Evet, arkada görmüş olduğunuz somun civata yeri var. Oraya takıp sıkacağız şimdi. Sol tarafın paçalığı da montaj için hazır. Bir tarafı gördüğünüz gibi somunlu, bir tarafı da aracın orijinal civatası. Aradaki boşluğu gidermek için iki tane de civata koyduk. Pardon, somun koyduk. Pulunu da koyduk. Kauçuğu ezmemesi için. Yeni alınmış lastik gibi kokuyor bu arada, meraklısı olanlara. Devam edelim. Tarafın montajı bitti. Tekrar yakından gösteriyorum. Arada çamur ve suyun da yıkandığı zaman akması için boşluk da var. Arada hiçbir çamur birikmesi de olmayacak. Evet, aynı şekilde sol tarafta hazır. Gördüğünüz gibi bu taraf zaten aracın normal montaj vidasıydı. Biz sadece buraya bir tane somun ekledik. Başka bir şey yapmadık. Aradaki boşluklar için çift somun ekledik. Gerçekten güzel. Tam lastiğin arkaya atacağı bütün çamur ve tozu kaplıyor. Kapatacak şekilde. Görünümü de çok güzel oldu. Sonuçta bir S U V araçtan ya da Niva'dan aldığımız parçayı montaj ettik. Şimdi ön tarafa geçiyoruz. Lastiğe geçtik. Rahat çalışmamız için lastiği tam sağ yaptık. İki tane civatamız var gene aracın davlumbazını tutan. Onlardan faydalanacağız. E, ayrıca çok delik açmak istemiyoruz. Sadece bir tane, yani şuralarda bir yere bir tane video, e, vidamız olacak. Başka bir şeyimiz yok. Şimdi çalışmaya geçelim.
Malzememiz burada. Bu arka tarafa gelecek. Şu şekilde takacağız. Tam şu köşeyi planlayıp yukarı koymak istiyoruz.
Efe.
Aynen kendi deliklerini kullanarak vidalayacağız daha sonra. Şimdi montaj kısmına geçelim. Ön tarafın montajı tamam. Aracın kendi davlumbaz vidalarından faydalandık. Paçalığın da orijinal deliklerinden faydalanarak sadece davlumbaza iki tane ek somun koyduk. Vida koyduk, özür dilerim. Arkadan görünüşü. Bir santim kadar dışarı verdik. Dönüşlerde de kaportaya ve şuradaki plastiğe taş sıçratmaması için. Şimdi sol tarafa geçiyoruz. Evet, sol tarafa geçtik. Şimdi dal, davlumbazdan somunları yerinden çıkarıyoruz. Onunla başlayalım. İki tane var zaten. Bunları çıkarttık. Devam edelim. Dacia Sandero Stepway'e Lada Niva tozluk paçalık montajımız bitti. Birazdan tekerlekleri düzeltip tekrar göstereceğim. Arkadan öne doğru görüntümüz. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekerlekleri düzeltiyorum. Tekerlekleri düzelttik. Arkadan öne doğru kontrol ediyoruz. Ön taraf. Önden arkaya kontrol ediyoruz. Gayet uyumlu, çok sağlam bir malzeme. Kullanım aşamalarını göreceğiz hep birlikte. Alternatif fikir olarak herkesin basitçe uygulayabileceği, ben de montajı aşama aşama zaten gösterdim. Çok da basit. Sadece bir e, yıldız tornavida uçları yeterli oluyor. Somunlar yeterli oluyor. Çok basit evinizde bulunan aletlerle montajı kendiniz rahatlıkla, aracı da ekstra bir e, delmeye gerek kalmadan, e, iki tane sadece marşpiyelin içerisinde vida deliği açtık. Bir tanesi şurada, bir tanesi burada. Diğerleri zaten kendi delikleriydi. Başka bir şey kullanmadık. Herkese iyi günler diliyorum. Tekrar yeni videolarımızı eklemeye devam edeceğiz.
Evet, Lada ile başladık, Lada ile bitiriyoruz. Malzemelerin temininde yardımcı olan Güven Oto İstanbul e, Lada sahibi Mümin Bey'e, eski dostum, çok çok sonsuz teşekkür ediyorum malzeme desteği için. Geri kalanı da biz el emeğiyle yaptık. Herkese iyi günler diliyorum.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca şurada çıkan kartlardan başka videolara gidebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.